Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte bir ön satış ve airdrop etkinliğini detaylarını aktaracağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ön satışımız var. Revuto Ada Cardano destekli oluyor. Gelin size web sitesi üzerinden detaylarını aktarayım. Bu tür projelerden herkesten önce haberdar olmak için lütfen aşağıdan kanalıma abone ol. Hemen gelin web sitelerine geçelim. Son zamanlarda baya bir istek geliyor bununla ilgili. Ben sizlere tüm detaylarını aktarayım ufak ufak. Şurada gördüğünüz üzere zaten Netflix, Spotify, Amazon, YouTube Premium gibi uygulamaların üyeliklerini tek bir uygulama üzerinden yönetebiliyorsunuz. Hemen gelin şuradan diğer özelliklerine de bakabiliyorsunuz. Ödeme yapabiliyorsunuz. Ödemelerinizi durdurabiliyorsunuz. Bu tür bütün uygulamalarınızı arkadaşlar bu uygulama ile kontrol edebiliyorsunuz. Tek bir noktadan. Bu da güzel bir proje açıkçası. Arkasında Cardano'nun da olması, bakın şurada gördüğünüz üzere. Buradan diğer destekçilerini görebiliyorsunuz ki bu Netflix'tir, YouTube Premium'dur gibi uygulamalarla işbirliği içinde oldukları için onları da bir nevi partner olarak sayabiliriz. Buradan da takıma ulaşabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere ADA şu an piyasada 4. sırada olan bir coin arkadaşlar. Bu da çok büyük bir etken. Buna kesinlikle katılım sağlayacağız. Buradan yol haritasını inceleyebilirsiniz detaylı bir şekilde. Ben videoyu kısa tutmak adına sadece projenin detaylarını aktaracağım. Ön satışımız ise yarın başlayacak arkadaşlar. Hemen gelin şu üst kısımdan sizlere bir white paper'ından gösterim sağlayayım. Şimdi arkadaşlar white paper'ı açtım. White paper'da sizlere göstermek istediğim tek nokta bu dağıtım şeması olacak. Burada dağıtım şemasını bir inceleyelim. Community sale, yani halka satıştan %15'lik bir dilim satılacak. Takım %15 alacak. Bu coin'imizdeki total supply ise 280 milyon adet olacakmış. Yani bu da gerçekten düşük bir rakam oluyor. Buradan Community Sale'in daha ayın 22'sinde başladığını görüyoruz. Yani hala 5 günümüz var. 5 gün sonra bunun ön satışına katılabileceğiz. Şuradaki ön satışlar ise arkadaşlar erken erişimler. Yalnız bunlar uzunca bir süre kilitli kalacağı için 36 hafta 36 hafta şeklinde ben önermiyorum. Ufak miktarlarda alınabilir. Ancak şöyle bir olay var orada da. Burada erken erişim 1'de arkadaşlar fiyatı 0.085 euro şeklinde olacak. Ancak minimum 500 euroluk alım yapılabilecek. Erken erişim 2'de ise arkadaşlar 5000 ile 100.000 euro arasında bir alım yapılabiliyormuş. Fiyatı ise 0.09. Community Sale'de ise arkadaşlar 100 euro ile 5000 euro arasında alım yapılabilecek. Bu tür ICO ön satışlarında sizlere uyarmak istediğim nokta bu arkadaşlar. Arkası her ne kadar sağlam olursa olsun asla yüklü miktarlarda girmeyin. Sizleri üzmeyecek miktarlarda girin. Yarın öbür gün belki adamlar hiç piyasaya çıkmayacaklar. Bir sıkıntı çıkacak, davalık olacaklar vesaire vesaire.
Bunun bir dünya ihtimali var. O yüzden sizlere üzmeyecek miktarlarda katılım sağlayabilirsiniz. Ben katılım sağladığımda arkadaşlar açıkçası şu halka satış kısmından katılım sağlayacağım. Ortalama atacağım da 300 euro falan civarında bir para olacaktır. Bunun bilgilenmesini zaten ben size Twitter ve Telegram'dan yaparım. O yüzden beni oralardan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bu kısımdan şimdilik tüm aktaracaklarım bu kadar. Hemen gelin web sayfalarına geri dönelim arkadaşlar. Şu kısımdan istediğiniz gibi gidebiliyorsunuz. Roadmap'e tıkladığımda beni direkt yol haritasına atıyor. Şuradan white paper'ına gittiğinde white paper'ına atıyor size. Hemen şuradan about dediğinde ise sizi hakkında kısmında atıyor. Bakın şuradan token sale dediğinizde ise buradan kalan süreyi görebiliyorsunuz. Yarınki ön satışımız için. Hemen gelin şuradan web sayfalarına bir geri dönelim. Sizlere airdrop hakkında da hızlıca bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Bakın uygulamamız şu. Gelin şuradan sizlere uygulamanın tam kısmını göstereyim. Bakın buradan bu tür uygulamaların kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Subscription'dan hangilerinin olduğunu da görebiliyorsunuz. Bakın Netflix, HBO var. YouTube Premium. Burada gördüğünüz bütün uygulamaları tek bir kısımdan kontrol edebileceksiniz. Alım, satımlar, ödemeler gibi pek çok noktayı arkadaşlar bu oluşturulacak olan uygulama üzerinden kontrol edebileceğiz diye belirtmiş olayım. Hemen gelin sizlere bir de airdrop'unu hızlı bir şekilde aktarayım. Ondan sonra videomuzu yavaş yavaş bitirelim zaten. Şuradan referral programa tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben size aşağıdan bir link vereceğim. O linke tıklayıp gelip burada üye oluyorsunuz. Üyelik işlemlerinizi tamamlıyorsunuz. Hemen ardından e-mailinize gelen kodla üyeliğinizi onaylıyorsunuz. Ardından şuradan 10 adet Revo adlı coin'den kazanç sağlamış oluyorsunuz. Ne kadar çok kişi davet ederseniz o kadar fazla bir kazanç elde ediyorsunuz. Bu da basit bir işlem zaten. Ben size linkini aşağıdan bırakırım. Hızlı bir şekilde üye olursunuz. Ardından da buraya gelen coinlerinizi arkadaşlar ilerleyen zamanlarda satışa açıldığında nasıl elden çıkaracağınızı vesaire ben sizlere zaten gösterimini sağlayacağım diye belirtmiş olayım. Hemen gelin buradan diğer noktalara da detaylı bir şekilde göz atabilirsiniz. Bunun satışına kesinlikle katılacağız. Arkasında Cardano gibi bir proje var. Bence güzel. Fiyatı da ucuz. 10 centten satım işlemi yapılacakmış Community Sale'de. Şimdilik tüm aktaracaklarım bu projeyle ilgili bu şekildeydi. Ekstrem sorularınız varsa lütfen yorumlardan yazın. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.